Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgisayarımızın özelliklerini nereden kontrol edebileceğimize bakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle bilgisayarımızın RAM'ini, gigahertz'ini, hızını bilgisayarın konumundan özelliklere gelerek bakabiliriz. Burada gördüğünüz gibi Windows sürümü Windows 10 Home. Onun haricinde i7 işlemciye sahip bir bilgisayar kullanıyorum. Zaten işlemcinin kodu burada yazıyor. 4720 HQ 2.60 GHz'lik bir işlemci. Yüklü bellek RAM zaten burada görüyorsunuz. 12 GB bir belleğe sahip. 64 bit işletim sistemi kullanıyor bu bilgisayar. Ve dokunmatik ekran bilgisi yok diyor. Yani dokunmatik olarak kullanılan yarı tablet yarı bilgisayar olan bilgisayarlardan değil. Bilgisayarımızın daha önceden belirlediğimiz adı görünüyor. Bu önemli bir şey değil. Onun haricinde bilgisayarımızın ekran kartını başka bir yerden görebiliriz. Ve diğer özelliklerini de aynı şekilde. Hemen buradan çıkıyoruz. Sağ klik yapıp görüntü ayarları diyoruz. Buradan gelişmiş görüntü ayarları dediğimizde masaüstü çözünürlüğümüzü ve yenileme hızımızı, yani Hertz diye de geçer. Kısaltma olarak Hz yazmışlar. 60 Hz, işte 75, 120, 100, 144 monitörlerde de aynı şekilde olur. Laptop ekranlarında da bu aynı şekilde olur. Bit derinliği ise 8 bit olarak görünüyor. Zaten bir tane ekranı var laptopun. Şu an başka bir monitöre bağlı değil. Onun için tek dahili ekranımı görüyor. Ekran bir görüntü bağdaştırıcı özellikleri dediğinizde bilgisayarınızda yerleşik olarak takılı yonga türü, yani ekran kartınız görünür. Şu an bunda Intel HD Grafik ailesinden bir 4600 grafik kiti var. Ekran kartı var. Burada gördüğünüz özelliklerde zaten yazıyor. Diğer bir ekran kartını ise burada göstermiyor. Çift ekran kartına sahip bir bilgisayar bu. Laptop bu. Oyunlarda veya başka bir film izlerken bile eğer diğer ekran kartına sahip olursa, ihtiyaç duyarsa bilgisayar kendiliğinden zaten bu ekran kartı devreye girer. Ama her oyunda ve her filmde diyemem ama genelde öyledir. İlk ekran kartınızda başlar. Bilgisayar zorlandığında, ikinci ekran kartına gerek duyduğunda yüksek çözünürlüklü, yüksek kapasiteli, yüksek gigabaytlı ekran kartınız devreye girer. Burada yine zaten hertz hızını söylemiştim. Renk yönetimi falan bunlar çok önemli şeyler değil.
Burada ekran döndürmesi, işte yan, sağ, sol, ekranı baş aşağı yapma, ölçeklendirme özellikleri ve grafik özellikleri görünüyor. Bunlar pek önemli şeyler değil. Buradan çıkıyoruz. Yine bilgisayarıma sağ klik, yönet diyoruz. Bilgisayarımızda ne kadar disk var, ne kadarlık bir disk var, bunun ne kadarı boş, ne kadarını kullanıyoruz, hepsini görebiliriz disk yönetiminden. Buraya geldiğimizde gösteriyor, 447 GB'lık bir diske sahipsin diyor. Normalde bu 480 ama tamamını kullanamadığımız için bu şekilde görünür. Bölünmüş parçalarını gösteriyor. <clears throat> Burada kurtarma için 506 MB'lık bir disk ayrılmış. Daha önceden ben diski kurarken diğer diskimdeki kurtarma ekranını oluşturmuştum. <clears throat> 292 GB'lık bir C bölümü görünüyor. Diğer bölüm ise 154 GB'lık bir E bölümü olarak görünüyor. CD-ROM'da da DVD'miz boş olarak görünüyor. Yani içinde herhangi bir DVD veya CD yok diyor. Sadece CD okuyucumuz ve DVD okuyucumuz bulunuyor. Bunun haricinde burada başka hangi bilgiler var diye merak ederseniz aygıt yöneticisinden diğer tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Burada özellikle az önce bahsettiğim şeyi göstereceğim. Görüntü bağdaştırıcılarını açtığımızda gördüğünüz gibi iki ekran kartımızı görebiliyoruz. Az önceki baktığımız HD Graphics 4600 ve orada göremediğimiz ikinci bir ekran kartı olan yüksek kapasiteli Nvidia'nın GeForce GTX 950M ekran kartını görebiliyoruz. Üzerine tıkladığımızda zaten bunun özelliklerini gösterir. Herhangi bir güncellemesi var mı? Ne zaman oluşturulmuş <clears throat> gibi özelliklerini görebiliriz. Bunu da aynı şekilde üzerine çift tıklayarak <clears throat> herhangi bir sorun var mı, onarıma gerek duyuyor mu görebilirsiniz. Burada aynı şekilde farklı bir klavye mouse takılı mı, onları görebilirsiniz. CD-ROM'unuzu, DVD sürücünü gördüğünüz gibi Slim Type DVD okuyucuya sahip diyor. <clears throat> İşte Bluetooth 4.0 teknolojisini kullanıyor diyor Qualcomm. Onun haricinde 64 bit tabanlı zaten görmüştük. Belleği Realtek olarak kullanıyor. Bunların hepsini aynı şekilde Qualcomm'un yine bir wireless adaptörünü kullanıyor diye söylüyor bize. İşlemci olarak da zaten daha önce görmüştük. Bilgisayarıma sağ tıklayıp özelliklerden i7 bir işlemci, 2.60 GHz'lik bir işlemci kullanıyor diye. İşlemcinin modeli de 4720.
Kameramız kendi USB kamerası, yani tümleşik olarak gelen webcam kamerası mevcut. Klavye aynı şekilde kendi klavyesi, harici bir klavye takılı değil. Monitör zaten kendi monitörü. Bunlar önemli bir şey değil. Piller, ses giriş çıkışları, işte mikrofon, harici bir mikrofon takılı şu an konuştuğum mikrofon. Onun haricinde diğerlerinin herhangi bir önemli yanı yok. İşte yazıcı falan takılı mı, faks makinesi işte falan takılı mı, onları da görebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bilgisayarımızın özelliklerini, hangi RAM'e sahip, hangi ekran kartına sahip, hangi diske sahip, işte HDD mi, SSD mi, bunların hepsini bilgisayarımızın aygıt yöneticisinden, disk yönetiminden, grafik bellek biriminden öğrenebiliriz. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Merak ettiğiniz konuları videonun altında yorum olarak belirtirseniz bunların da videosunu çekeriz. Eğer bana destek olmak isterseniz yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.